Name ve Path özellikleri, çalışma kitaplarının adlarını ve dosya yollarını öğrenmek için bu iki özelliği kullanıyoruz. Hemen Immediate penceresindeyim. Soru işaretiyle bir sorgulama yapacağım. This workbook diyorum. Yani bu çalışma kitabı olarak belirttim. İlk olarak adını sorguluyorum. Name dedim. Bu çalışma kitabının adı name ve path X L S M olarak zaten belirli. Eğer siz de indirmek istiyorsanız siteden indirebilirsiniz. Şimdi Path'e bakalım. Path ise dosya yolunu göstermektedir. Path dediğim zaman nerede olduğunu görebilirsiniz. Bu arada benim dosya yolum böyle gördüğünüz gibi ilginç. Yılmaz diye ismimi yazmıyor. Ayrıca OneDrive diye atamış kendi kendine. Bu şekilde yazmıştı. Bir de fullname var. Fullname ise hem dosya yolunu hem de dosya adını göstermekte. Bu şekilde hem dosya yolunu hem de çalışma kitabının adını öğrenebilirsiniz. Bu üç özelliği çok fazla kullanmayacağız fakat yine de bilmenizde fayda var.